Peygamber Efendimiz bize günlük hayatımızda nasıl yol gösterdi, bize neler öğretti, neler yapmamızı istedi, neler yapmamamızı istedi. Onları gün gün paylaşmaya devam ediyoruz ve son olarak şu hadislerden paylaşmıştık. Bir ikisini söyleyeyim, yeni dersimize geçelim. Kardeşini güler yüzle karşılamak bile olsa hiçbir iyiliği küçümseme hadisini paylaşmıştık. Başka bir tane daha hadis paylaşayım, ardından yeni konumuza geçelim. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden akrabalarını ziyaret etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin veya sussun hadisini paylaşmıştık. Şimdi kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Kardeşlerim, <clears throat> Ömer İbni Hattab şöyle demiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan umre için izin istedim. Umreye izin ister Ömer İbni Hattab. Bana izin verdi ve ey kardeşim, duanda bizi de unutma dedi. Hazreti Ömer öyle bir söz söyledi ki karşılığında bana dünyayı verseler bu kadar sevinmezdim buyuruyor. Diğer bir rivayette de kardeşim dua ederken bizi de duana kat buyuruyor Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer'e. Yani ne öğretti bize? Olur ya, İnşallah çevrenizden hatta kendiniz dahil olmak üzere kutsal topraklara yolculuğa çıkarsınız. Mekke'ye, Medine'ye, Kabe'ye yüz sürmeye, Ravza'da namaz kılmaya fırsatı olanlarımız olabilir. Yola çıkanlarımıza söylememiz gereken bir durumdur. O güzel beldelerde duanda bizi de unutma kardeşim. Bize de dua et. Oraya göndereceğiniz en güzel hediye size dua edilmesini istemektir. Bu sadece Mekke Medine için de geçerli değil. Hayatın her anında, ayrıldığınız zaman, başka mekanlarda olduğunuz zaman, mesela eşiniz, dostunuz buradan kalktı Çorlu'ya gitti ya da İstanbul'a, Ankara'ya, Samsun'a, Sinop'a, neresi ayrı, bir süre ayrısınız. Birbirinize duada bulunma temennisini ihmal etmeyin. Kardeşim duanda bana da yer ver, ben de duacı olayım. Yani hem dua beklerim, dua edeceğim inşallah diyelim. Müslümanın Müslümana gıyabında yaptığı dua makbul duadır. Bu sadece kutsal topraklarla, sadece oraya hasredilmiş vaziyette, sadece oraya tahsis edilen durumda değil. Genel olarak bir Müslümanın gıyabında yaptığınız dua makbul duadır. Ya Rabbi, arkadaşım Ahmet'e sağlık, afiyet ver.
İşte Hasan amcaya huzur mutluluk ver, evlatlarına akıl fikir ver. Darlığı varsa, hastalığı varsa, neyse, neyle ilgili talebiniz varsa ya da hiçbir bildiğiniz mazereti yoksa, bir sıkıntısı yoksa, Ya Rabbi ağzının tadını bozma. Ya Rabbi sen sağlıktan ayırma. Böyle dua edin. Hatta şunu da söyleyeyim, belki ipucu olarak vereyim. Kendi sıkıntınız neyse onu duanıza katarak dua edin. Mesela benim borcum var diyelim. Ya Rabbi Ahmet amcama maddi darlık gösterme, ferahlık ver helalinden ya Rabbi diyelim. Niye diyelim böyle? Ya da bir hastalığım var, sıkıntım var, bir işte ailevi olarak bir derdim var. Hepimizin yaşayabileceği her ne varsa. Ya Rabbi işte Hüseyin amcama, Hüseyin abiye, Ahmet kardeşime neyse evine geçim güzelliği ver ya Rabbi. Ağzının tadını muhafaza et ya Rabbi. Gönüllüğünü daraltma ya Rabbi. Çaresiz bırakma ya Rabbi diye dua edin arkadaşınıza adını anarak. Neden mi? Çünkü siz bir kardeşinize gıyabında yaptığınız dua ne ise Allah hemen o an anında gönderir meleğini, anında yedi kat göklerden anında gönderir meleğini ve melek şunu söyler. Hani ben dedim ya, ya Rabbi işte komşuma geçim sıkıntısı verme, helalinden bereketli kazançlar nasip eyle dedim ya. Allah gönderir meleğini. Melek der ki Müslümanlar, Ya Rabbi bu kulun senin yarattığın diğer kul için ne dua etmişse ziyadesiyle ver bu kuluna. Melek dua eder size. Eğer meleğin duasına muhatap olmuşsanız duası reddedilmeyeceklerdendir melek. Meleğin sizin için dua etmesini sağlamış olursunuz. Ya Rabbi Hasan amcama gönül ferahlığı ver, içerisinde bulunduğu sıkıntıyı gider Allah'ım mesela dediniz. Allah bir melek görevlendirir. Bir Müslümana gıyabında dua ettiğiniz için. Anında der ki o melek, Ya Rabbi bu kulun, senin yarattığın Ahmet kulun, Mehmet kulun, Hasan Hüseyin, diğer kulun için ne dua etmişse fazlasını bu kuluna nasip eyle ya Rabbi. Kendimize dua etmeyi garanti altına almanın yolunu gördünüz mü? <clears throat> Aslında biz Müslüman kardeşimize dua ederken kendimize de dua etmiş oluyoruz. Hatta daha çok kendimize dua etmiş oluyoruz zaten. Yani kendimizi garanti altına almış oluyoruz inşallah. Bu sebeple ne konuda duacı olacaksanız kendi maruzatınızı da katın içerisine. Ya Rabbi komşumun oğluna akıl fikir ver.
Ya Rabbi hastalıklarına şifa ver. İçerisinde bulunduğu darlıktan geçim güzelliği ver. Sıkıntısını gider ya Rabbi. Neyse aklınıza gelen, karşılaşabileceğin ne durum varsa, ne mağduriyet varsa, kendinizin sıkıntısını da katın, o kişiye dua edin. Size meleğin dua etmesini garanti altına alın bu sayede. Hazreti Ömer de Peygamber Efendimizin kendisinden dua istemesiyle ilgili ne buyuruyor? Öyle bir söz söyledi ki Peygamber Efendimiz buyuruyor değil mi? Karşılığında bana dünyayı verseler bu kadar sevinmezdim buyuruyor. Karşılığında dünyayı verseler. Neden? Allah'ın peygamberi, Habibi, alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden dua istemiş. Ya Ömer, duanda bizi de unutma. Bundan büyük bahtiyarlık olur mu? Bütün dünyayı verseler bu kadar sevinmezdim diyor değil mi Hazreti Ömer? Devam edelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam askeri birliği uğurlarken şöyle dua ederdi. Dininizi, emanetlerinizi, yani mal, mülk ve çoluk çocuğunuzu ve işlerinizin hayırla sonuçlanmasını Allah'a emanet ediyorum. Ebu Davud hadisidir. Bize yapacağımız ayrılma dualarından birisini daha öğretti Peygamber Efendimiz. Ne buyurdu? Dininizi, emanetlerinizi, emanet derken malınızı, mülkünüzü, çoluğunuzu, çocuğunuzu, bunu kastetti. Mal, mülk, çoluk, çocuk. Dininizi, emanetlerinizi ve işlerinizin hayırla sonuçlanmasını Allah'a emanet ediyorum. İşi Allah'a emanet edilmiş olanın sırtı yere gelmez. En emin yere teslim edilmiştir. Hani düşünelim dünya mantığıyla. Birisini bir ortama gönderseniz yanına bir bodyguard koysanız, koruyucu, işte muhafız deniyor ya mesela, yakın koruma. İki tane yakın koruma verseniz, etrafından sinek bile uçurmasa onu güvende hissederiz değil mi? Güvende olduğunu biliriz. Etrafından o kişiye kötülük yaklaştırılmayacak. Eğer siz kendinizi ve bir durumunuzu Allah'a emanet ederseniz, o iki tane yakın korumadan çok daha fazla korumaya sahip olmuş olursunuz. İşi Allah'a emanet edilmiş olanın işi yarıda kalmaz çünkü. Allah kendisine emanet edileni yüzüstü bırakmaz çünkü. Bu sebeple kimse sizi Allah'a havale etmesin. Herkes sizi Allah'a emanet etsin. Bu aklımızın bir köşesinde muhakkak bulunsun. Eğer bir kişi benim sebebimle artık yılgınlık göstermişse, illallah demişse, Allah'a havale ediyorum seni, ne halin varsa gör demişse, Allah muhafaza.
İnsanlarla geçimlerimizde buna da dikkat etmemiz lazım. Allah'a havale ettirmememiz lazım kendimizi. Ama Allah'a emanet ettirmemiz lazım. Arkadaşımıza Allah'a emanet ol diyebilmeliyiz. O da bize diyebilmeli. Herhangi bir sebepten ötürü borç aldım vermiyorum. İnsanlara kötü davranıyorum. Kırıcıyım, zarar veriyorum. Ne yapıyorsam. Ne geliyorsa aklıma. Komşu mesela aynı binada oturduğum kişilere zarar veriyorum. Gürültü yapıyorum. Kapıları çarpıyorum. Komşu benden emin değil. Gözümden, sözümden, elimden emin değilse şayet. Beni Allah'a havale edecek durumdaysa Allah muhafaza sıkıntılı bir durumdur. Rabbim hayatımız boyunca kendisine havale edilenlerden değil, kendisine emanet edilenlerden olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve hiçbir kardeşinizi hiçbir kusurundan ötürü sakın ha dillendirmeyesiniz, ayıplamayasınız. Sorarlar İslam büyüklerinden birisine. Belki cuma vaazında ifade etmişimdir. Sorarlar İslam büyüklerinden birisine. Allah'ı neden seviyorsun? Cevap çok manidar, dikkat ediniz. Belki paylaşmışımdır. Allah'ı neden seviyorsun? Der ki, İnsanlar benim kusurlarımı bilmiyorlar, ona rağmen yaygara ediyorlar. Şunu yapmış, bunu etmiş, şöyle duydum, şöyle söylediler vesaire gibi. İnsanlar benim kusurumu bilmiyorlar, görmedikleri halde yaygara ediyorlar. Rabbi Rahim olan Allah kusurlarımı bildiği halde onu kapatıyor, açmıyor. İnsanlar bilmediği halde yaygarasını yapıyorlar. Allah bildiği halde örtüyor, setrediyor, kusurumu gizliyor yani. Başka hiçbir sebep olmasa sırf bu sebeple yine severim Allah'ı buyuruyor. Başka hiçbir sebep olmasa sırf bu sebeple yine severim Allah'ı. Ne güzel yaratıcı değil mi? Öyle ya, herhangi birimizin yaptığı kusurlar alnımıza yazılsa, Allah muhafaza. Herhangi birimizin yaptığı kusurlar alnımıza yazılsa, şuradan çıkıp sokak ortasında insanların içerisinden gerile gerile geçip gidemeyiz değil mi? Mahcubiyetimizden kaçacak delik ararız belki. Şimdi ya da evvelce ne kusurumuz varsa. Ama Allah böyle yapmıyor. Allah var olan kusurumu setrediyor, örtüyor kusurumu. İnsanları ne güzel tarif etti değil mi? İnsanlar bilmediği halde kusurlarımı aşikar ediyor. Allah bildiği halde kusurlarımı örtüyor. Başka hiçbir sebep olmasa sırf bu sebeple yine severim Allah'ı. Rabbim kusurlarının farkına varıp tövbe edenlerden olmayı nasip eylesin. Ve hiçbir durumda hatalarımızı aşikare edecek durumda bırakmadan kendisine yönelenlerden olmayı nasip eylesin. Hatada ısrar etmek doğru değil. Hata edeceğiz. Hata, insan hatayla malum değil mi? Hata bize ait. Ama hatada ısrar etmeyeceğiz. Devam edelim. <clears throat> <clears throat> Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre şöyle ifade eder. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest, gusül gibi temizlikten saçını taramaya, hatta ayakkabısını giymeye varıncaya kadar bütün işlerinde sağdan başlardı. Sağdan başlardı bütün işlerinde. Saçını taramasından dahil ayakkabısını giyinceye kadar ifade ediyor. Yeterince açık söylüyor değil mi? Ayakkabısını giyinceye kadar her hayırlı işe sağdan başlıyor. Aklımızda bulundurmamız gereken peygamber sünnetlerinden birisidir. <clears throat> Mesela bir de şöyle bir rivayet var Hazreti Hafsa'dan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemek, içmek ve giyinmekte sağ elini, yerken, içerken, elbisesini giyerken sağ elini, bunların dışında ise sol elini kullanırdı. Taharette, temizlikte vesaire aklımıza gelecek tarzda. Hayır olanlarda sağ elini kullandı, diğerlerinde sol elini kullandı. Ne kadar fazla benzemeye gayret gösterirsek o kadar sevdiğimizi davranışlarımıza döktüğümüz anlamına gelir. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce, acelem vardı, su şu taraftaydı da bardağı aldım sol elimle ağzıma içtim değil. Şeytanı ortak etme. Solunda duruyor olsa bile bardak kenarda, sofrada, evde neredeyse sol elini alsan bile sağınla götür ağzına. Kolaycılığa kaçmayalım ki peygambere olan sevgimiz davranışlarımıza yansısın ki hesap gününde şefaatini talep etmeye yüzümüz olsun. Şefaat ya Resulallah demeye yüzümüz olsun. Basit ayrıntıdır ama hayat ayrıntıda gizlidir. Basit de olsa yapmaktan ihmal etmeyelim, çekinmeyelim, yüksünmeyelim, geri durmayalım. Ne kadar fazla benzemeye çalışırsak o kadar kendimize menfaati olacaktır inşallah. Devam edelim. Yemek adabı ile ilgili Peygamber Efendimizin hadislerine bakalım. Yemek yiyeceğiniz zaman önce besmele çekin. Peygamber Efendimizin ifadesi. Yemek yiyeceğiniz zaman önce besmele çekin. Eğer yemeğe başlarken besmele çekmeyi unutursanız, başı içinde sonu içinde Bismillah deyin. Bismillahi evvelihi ve ahirihi diye geçer. Yemeğe başladım, çok acıkmıştım vesaire neyse besmeleyi unuttum. Ola ki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki eğer başlarken besmele çekmeyi unutmuşsanız başı içinde sonu içinde Bismillah deyin buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Aklımızda bulunsun. Ola ki yemeğin ortasında aklımıza geldi besmele. Biz her işimize besmele ile başlarız ama ola ki aklımıza gelmemişse şayet. Bakınız Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir kişi evine girerken, buradan çıktınız birazdan inşallah Rabbim kabul eylesin ibadetlerimizi, namazımızı kıldık, evimize gittik. Bir kişi evine girerken ve yemek yerken besmele çekerse, kapıyı açtınız eve gireceksiniz, besmele çekerse şeytan kendisi gibi olan arkadaşlarına der ki, burada sizin için de benim için de barınak da yoktur, yiyecek de yoktur. Eğer eve besmele ile girerseniz, hani evlerimizde huzurumuzun kaçtığından bahsediyoruz ya, ağzımızın tadının kaçtığından bahsediyoruz ya, artık evlerimizde daraldığımızdan, gönlümüzün darlığından bahsediyoruz ya, belki de sebeplerinden birisi eve besmele ile girmiyor oluşumuz olabilir. <clears throat> Besmeleyi aklımıza getirmiyor oluşumuz olabilir. Arkadaşlarına der ki, burada sizin için barınak da yoktur, yiyecek de yoktur. Yani burada sizin işiniz yok, girmeyin bu eve, giremezsiniz diyor. Bismillahirrahmanirrahim denildi o eve girerken. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla denildi. Allah'a emanet edilerek girildi yani. Ya Rabbi bu işime de besmele ile başlıyorum diyerek girildi. Kapıdan içeri, evimden içeriye meleklere selam vererek girdim, besmele ile girdim. Şeytanı beraberimde eve sokmadım yani kısacası. Salavat getirilen evlerde, besmele çekilen evlerde, Eûzü besmele çekilen evlerde, Eûzü billahi mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytanın şerrinden, Rahman ve Rahim olan Allah'a, Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırım. Şeytan fırsat bulabilir mi böyle bir ifadeden sonra? Allah'ın adı anıldıktan sonra fırsat bulabilir mi o kapıdan içeri girmeye? İş kendimizin şeytanı kendimiz olmayalım. Sözümüzle garantiye aldık. Ama eve girdikten sonrasında kendimizin şeytanı da kendimiz olmayalım. Bizi çeldirmek için bize fısıldadıklarına, verdiği vesveselere kulak asmayalım ki evde huzurumuzun, ağız tadımızın, evimizin cennet bahçelerinden bir bölüm olmasının vesilesi biz olalım. Bunların pek çoğu bizim elimizde esasen. Ama lütfen girerken besmeleyi unutmayın.
Bakınız. Ne demişti şeytan? Burada sizin için barınak da yoktur, besmele de yoktur demişti. Yiyecek de yoktur demişti. Besmele çekilerek girilen ev için. Eğer o kimse evine girerken besmele çekmezse, buradan çıktık evimize gittik, besmelesiz girdik içeriye. Şeytan şöyle söyler. Barınacak yani yaşayacak yer buldunuz. Yaşayacak yer buldunuz. Yani burası sizin evinizdir dedi. Şeytanın olduğu yerde huzur mu arayacaksınız? Allah'a ibadete gönlünüzün yönelmesini mi arayacaksınız? Gönül rızasıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Sizi bunlardan alıkoymak için her türlü fesadı, vesveseyi, desiseyi aklınıza ne geliyorsa fısıldayacaktır usul usul. Namaza kalkacağınız zaman üşendirecektir sizi. Hele dur bakalım daha saat kaç? Ezan daha yeni okundu, acelesi yok. Eğer bir süre sonra yine kalkmaya niyetlenirseniz, ya dur bakalım bir vakitten de ne olacak ki demeye başlar. Bir vakit kılmamayla bir şey olmaz demeye başlar. Mutlaka vesveseleriyle bizi çeldirmeye çalışacaktır. Ailenizle, çoluk çocuğunuzla, eşinizle olmadık bir sebepten kavgaya tutuşmanıza vesile olacaktır. Olmadık bir sebepten. Eve girerken besmelesiz girmenin bile ne kadar ağır neticeleri olabiliyor değil mi? Eğer besmele çekmeden girerse ne demişti? Barınacak, yaşayacak yeri buldunuz demişti değil mi? Yemek yerken besmele çekmezse kişi hem kalacak yer hem de yiyecek yemek buldunuz der. Yani yediğimize de ortak olur. Allah muhafaza. Rabbim her anımızda evimize girerken dahil, yemeğimizi yerken dahil, sokakta dışarı çıkarken dahil, her anımızda kendisinden gafil hareket etmekten muhafaza eylesin bizi. Ve her anımızda razı olacağı istikamette bir hayat yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kardeşlerim, eskilerin duaları bu sebepleydi belki değil mi? Göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma derlerdi değil mi? Ne güzel dualar. Bizim de katmamız gerekiyor esasen dualarımıza. Göz açıp kapayıncaya kadar ya Rabbi. Ne var ki bunda? Ne olacak göz açıp kapayıncaya kadar? Ne var ki bunda? Biz ne kadar da önemsemiyoruz değil mi? Ne kadar da hafifsiyoruz bazen.
Kendisinden gafil olduğumuz bir an, belki ruhumuzu teslim edeceğimiz son anımız o an olacak. Biliyor muyuz zamanının ne zaman olduğunu? Bize biçilen sürenin, vadenin ne zaman dolacağından haberimiz var mı bizim? Zamanı seçme tercihi bize mi ait? Ya ben şu an uygun olmayan bir ortamdayım ama şuraya geçince cami cuma namazını kılarken emanetimi teslim ederim. Böyle bir tercih hakkımız mı var? Seçim hakkımız mı var? Bu sebeple ne zaman geleceğini bilmediğimiz ölüme her an gelecekmiş gibi hazır olmak lazım. Ve ölmek istemeyeceğiniz yerde olmamak lazımdır Müslümanlar. Ölmek istemeyeceğiniz yerde olmayın. Rabbim bilhassa son anımızda razı olduğu ameli yaparken emanetini teslim almayı nasip eylesin. Ölmek istemeyeceğin yerde olmayacaksın Müslüman. Devam edelim. <clears throat> Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Resulullah bir gün otururken yanında birisi yemek yiyordu. Sahabeden Umeyye bin Mahşiye'nin aktardığı rivayet paylaşıyorum. Yanında birisi yemek yiyordu. Son lokmasına kadar besmeleyi çekmedi. Aklına gelmedi demek ki. Yemeğin son lokmasını ağzına atarken Bismillahi evveluhu ve ahirahu, başı içinde sonu içinde Bismillah dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, hani az önce söylemiştik ya, ilk dersimize başladığımızda az önce yemeğin başında besmele çekmek aklınıza gelmez de ilerleyen zamanlarında aklınıza gelirse başı içinde sonu içinde Bismillah dememiz gerekiyor hadisini paylaşmıştık. Onun farklı bir aktarımı. Başı içinde sonu içinde Bismillah dedi. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti ve şeytan durmadan bu adamla beraber yiyordu. Yani o yanında yemek yiyen kişiyle beraber yemek yiyordu. Yemek yiyen adam Allah'ın adını anınca şeytan yediğini de çıkardı. Yemeği bıraktı, yediğini de çıkardı. Allah adı anılan ortamda barınamaz şeytan. Bu sebeple sık sık zikir getirmek gerek, zikir çekmek gerek. Nasıl zikir çekeceğiz? Allah demek bir zikirdir. La ilahe illallah demek bir zikirdir. Elinizde tesbih olması da gerekmez. Aklınıza geldiği kadarıyla evinizde otururken Allah, Allah, Allah zor değildir söylemesi. Ya da çalışıyorsunuz, dükkandasınız, bakkaldasınız, çarşıda, pazardasınızdır, çeltik tarlasınızdasınızdır, yayladasınızdır. Herhangi nerede olursanız olun. Yolda yürüyorsunuzdur. Kendinizin duyacağı kadar Allah, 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 Zor değildir değil mi söylemek? Allah demek zor değildir. Eftalü zikri la ilahe illallah'tır Müslümanlar. Zikirlerin en üstünü la ilahe illallah'tır. Sık sık söylemek gerek. Allah'ı bol anmak gerek. Kişi sevdiğini çok anar. Kişi sevdiğini çokça anar. Andığınız kişi de sizi siz andıkça daha fazla sevecektir. Daha fazla yaklaşacaktır. Kulum bana bir adım gelirse ben kuluma bir karış gelirim, koşarak gelirim buyuruyor değil mi Peygamber Efendimiz? Teşbihleri anlayacağımız şekilde ifade ediyordu. Siz yeter ki yönelin Allah'a. Yeter ki yönünüz Allah'a dönük olsun. Diliniz Allah'a dönük olsun. Allah darda kaldığımızda darda komaz bizi. Kendisine yöneleni çaresiz bırakmaz Allah. Rabbim Allah'tır deyip Allah'ın kendisini her an gözettiğini aklından çıkarmayan kişiyi hiçbir halükarda, zorlukta, sıkıntıda, darda, çaresiz, onulmaz dertler içerisinde bırakmaz Allah. Rabbim her an kendisinin bizi görüp gözettiği hissiyatıyla yaşayabilmeyi nasip eylesin. Allah'ın kendisini her an gördüğünü aklında tutabilen kişi, unutmayan kişi, hayatının koşturmacasına dalıp da gün içerisinde Allah'ı zihninden bir kenara koymayan kişi, yaptığı davranışlarda, yaptıklarında, söylediklerinde, baktıklarında, duyduklarında, yürüdüklerinde Allah'ı hoşnut etmeyecek bir davranışa yönelmeyecektir zaten. Allah kendisine yöneleni muhafaza edecektir zaten. Cibril hadisiydi galiba, öyle diyordu değil mi? Kulum nafile ibadetlerle bana yönelir öyle ki ben onun bir süre sonra onu öyle severim ki bir süre sonra gören gözü olurum buyuruyordu değil mi? Bu kürsüden paylaşmıştım bu hadisi. Onun gören gözü olurum, tutan eli olurum, yürüyen ayağı olurum. Eğer bana dua ederse kabul ederim duasını. Eğer bana sığınırsa muhafaza ederim onu buyuruyordu değil mi Cibril hadisinde? Kutsi hadiste. Eğer bana sığınırsa muhafaza ederim onu buyuruyordu. Bana dua ederse duasını kabul ederim buyuruyordu. Biz yönümüzü Allah'a çevirmeye gayret edelim. Noksanlarımızı tamamlayacaktır Allahu Teala.
Rabbi Rahim olan Allah noksanlarımızı tamamlayacaktır. Bu sebeple dualarında eskilerimiz derlerdi ki, Ya Rabbi bize rahmetinle muamele eyle, adaletinle demezlerdi. Nedir? Günahım var, sevabım var. Teraziye koysam ne olur? Ya benim sadece göz nimetimin karşılığında mükafatını ödeyecek kadar sevabım bile olamaz değil mi? Sadece göz nimetimin. Sadece göz nimetimin, yaptığım hayatım 500 sene yaşasam, alnımı secdeden kaldırmasam, sadece göz nimetinin şükrünü bile yerine getirmiş olamam. Bu sebeple Allah bize rahmetiyle muamele eylesin. Hesabımızı rahmetiyle görsün inşallah. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Bizi kendisine layık kul, Habibi edibine layık ümmet eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaye gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.